Merhaba, şimdi sizlerle şirin bir anahtarlık yapacağız. Birlikte yapacağımız bu anahtarlık tarifini dilerseniz doğum hediyesi e, ya da yaş günlerinde misafirlerinize armağan olarak verebilirsiniz. E, ben oğlumun bir yaşını kutlayınca misafirlerime e, bir benzerini şu şekilde hediye etmiştim. E, ama ben e, magnet haline getirdim e, bunu magnetleyerek buzdolabına süs olsun ve anı, anı kalsın diye böyle bir hediye yapmıştım. Şimdi sizlerle bu ayıcıklardan yapacağız. Siz de dilerseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Kafasından başlıyoruz. Kafası için sihirli halka içerisine, sihirli halkayı şu şekilde yapıyoruz. Çok basit bir anahtarlık tarifi olacak. Sihirli halka içerisine altı sık iğne ile başlayacağız. Bu ilk sıramız. Birinci sık iğnemiz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğneyi tamamladık. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırada altı artırma yapıyoruz. Toplamda on iki sık iğne elde edeceğiz. Artırmalarda her ilmeğe ikişer tane batıyor, batırıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada bir artırma, bir sık iğneyi altı kez tekrarlayıp toplamda on sekiz sık iğne elde edeceğiz. Bir artırma, yine bir, bir ilmeğe iki tane batırarak bir artırma yapıyoruz ve bir sık iğne. Bir artırma, bir sık iğne. Bir artırma, bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne, bir artırma, bir sık iğne ve sondayız. Bir artırma, bir sık iğne. Evet, toplamda on sekiz sık iğnemiz oldu. Şimdi e, dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada bir artırma, iki sık iğneyi altı kez tekrarlayıp yirmi dört sık iğne elde edeceğiz. Dördüncü sırada bir artırma, iki sık iğne, bir artırma ve iki sık iğne. Bunu altı kez tekrarlıyoruz şimdi.
Son artırmayı da tamamladık. Toplamda yirmi dört sık iğnemiz var. Ee, şimdi beşinci sıraya geçiyoruz. beşinci sırada bir artırma, üç sık iğneyi altı kez tekrarlayıp otuz sık iğne elde edeceğiz. Bir artırma, üç sık iğne. Bunu altı kez tekrar ediyoruz. otuz sık iğnemiz olacak. Evet, şimdi otuz tane sık iğnemiz oldu. altıncı sıraya geçtik. altıncı sırada bir artırma, dört sık iğneyi altı kez tekrarlayıp otuz altı sık iğne elde edeceğiz. Bir artırma, bir, iki, üç, dört. Bunu altı kez tekrar ediyoruz. Toplamda otuz altı sık iğnemiz olacak. altıncı sıramızı da tamamladık. Şimdi yedinci sıraya geçince otuz altı sık iğne yapacağız ve on beşinci sıraya gelene kadar on dörtte dahil her sırada otuz altı sık iğne yapıyoruz. Eksiltme ya da artırma yapmadan. Buraya bir işaret koyalım. on beşinci sıraya gelene kadar devam ediyoruz. on dörtte dahil artırma ya da eksiltme yapmadan, yani şuraya kadar büyütüyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmadan devam. on dördüncü sırayı tamamladık. Şimdi on beşinci sıradayız. on beşinci sırada eksiltmelere geçiyoruz şimdi. Yani kapatacağız yavaş yavaş. Ee, eksiltmelerde ilk sırada on beşinci sırada bir eksiltme, dört sık iğneyi altı kez tekrarlayıp otuz sık iğneye düşüyoruz. Eksiltme de şu şekilde ilk ilmekten aldık, ikinci ilmekten aldık, hepsini bir çektik. Bir eksiltme ve ardına dört sık iğne. Bunu altı kez tekrarlayıp otuz sık iğneye düşüyoruz. Bir eksiltme, dört sık iğne. altı kez tekrarlıyoruz. on beşinci sıramızı tamamladık. Toplamda otuz sık iğnemiz var. Şimdi on altıncı sıradayız. on altıncı sırada bir eksiltme, üç sık iğneyi altı kez tekrar ediyoruz. Bir eksiltme, üç sık iğne. altı kez tekrar ediyoruz ve yirmi dört sık iğneye düşeceğiz. Bir eksiltme, üç sık iğne.
on altıncı sıramızı tamamladık. Şimdi on yedinci sıradayız. on yedinci sırada on yedinci sırada bir eksiltme, iki sık iğneyi altı kez tekrarlayıp on sekiz sık iğneye düşeceğiz. Ee, ara ara doldurursanız kapatma aşamasına geçtiğim için, geçtiğimiz için zor olmaz. Şimdi bir eksiltme, iki sık iğneyi altı kez tekrar ediyoruz. on yedinci sırayı da tamamladık. Toplamda on sekiz sık iğnemiz var. Şimdi on sekizinci sıradayız. on sekizinci sırada bir eksiltme, bir sık iğneyi altı kez tekrar edip on iki sık iğneye düşeceğiz. Bir eksiltme, bir sık iğne. altı kez tekrarlıyoruz. on sekizinci sıranın son azaltması ve son sık iğnesini de tamamladık. Şimdi on dokuzuncu sıradayız. on dokuzuncu sıra, şu an on, on iki sık iğnemiz var. Ee, ve altı tane azaltma yapıyoruz. Ara ara elyaf doldurmayı da unutmayın. altı tane azaltma yapıyoruz şimdi. Üçüncü azaltma. Ama gevşek oldu. altı sık iğne kalması lazım. Evet. Son azaltmamızı da yaptık. Şöyle kapama yapıyoruz. İpimizi kestik. Ve şimdi bu kalan altı sık iğnenin içinden iğne ile geçip kapamayı yapıyoruz. Şu şekilde kalan sık iğnelerin arasından geçirerek çekiyoruz. Ufak bir düğüm attık. İpimizi de içinde bir yerlerden kaybedip keselim.
Evet. Eğer magnet olanını yapacaksanız elyafı çok da fazla doldurmanıza gerek yok. Tartabilir çünkü. Kalan iplerimi temizledim. Şimdi kulak kısmındayım. Kulak için yine aynı rengi tercih edebilirsiniz. Mavide olduğu gibi ya da değişik renklerde yapabilirsiniz. Ya da tamamen zıt renklerde yapabilirsiniz. Ben pembenin kulaklarını pembeyle yapmak istedim. Kulak için sihirli halka içerisine altı sık iğne ile yine başlıyoruz. Şu şekilde sihirli halka içerisine altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk sıram tamam. İkinci sırada altı tane artırma yapıyorum. on iki sık iğne elde edeceğim. iki, üç, dört, beş ve altı. Sanırım toplamda on iki sık iğnem oldu. Yine de sayalım. Evet, toplamda on iki sık iğnem oldu. Şimdi üçüncü ve dördüncü sırada eksiltme ya da artırma yapmadan her sırada on iki sık iğne devam ediyorum. Yani bunun üzerine toplam yirmi dört tane sık iğnem olacak. Dördüncü sıram da bitti. Şimdi ön ve arka tarafını şu şekilde birleştirip hem ön taraftan hem arka taraftan birleşik sık iğne alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncusunda kapama yapıp ipimizi dikim için uzun bırakıp kesiyoruz. İki tarafı birleştirdik. Kulağımız hazır. Bundan devam ediyoruz şimdi. Sihirli halka içerisine beş sık iğne ile başlayacağız burun için. Sihirli halka içerisine bir, iki, üç, dört ve beş. beş sık iğnemiz var. Daraltıyoruz buraya. İkinci sıradayız. Burun için ikinci sırada beş tane artırma yapıyoruz. Toplamda on sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Üçüncü sıradayız. Bir artırma, bir sık iğneyi beş kez tekrar ediyoruz. Ve toplamda on beş sık iğnemiz olacak. Bir artırma, bir sık iğneyi beş kez tekrar ediyoruz. Bir artırma, bir sık iğne, üçüncüdeyiz. Bir artırma, bir sık iğne ve beşte tamamlandı. Toplamda on beş sık iğnemiz oldu. Dördüncü sırada on beş sık iğne yapıyoruz. Eksiltme ya da artırma yapmadan on beş sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şöyle bir kapama yapıyoruz. İpi uzun bırakıp dikim için kesiyoruz. Ve burnumuz da hazır. Şimdi önce burnumuzun üstüne şöyle bellilik yapalım. Burnumuzun ucu belli olsun. Ayıcığımızın. Arkadan minik bir düğüm atalım. Ve burnumuz hazır.
Fazla kalan iplerimi kesebilirim. Şimdi burnu dikeceğim. Burnu dikmek için şöyle orta hizadan gözlerini e, ya güvenli göz yapabilirsiniz şu şekilde. Ama ben elimde yapacağım. Şu şekilde sabitledikten sonra sabitleyiciniz varsa siz iğne, iğneyle de sabitleyebilirsiniz. O şekilde dikime geçe, geçiyorsunuz. Dikimin bitmesine yakında içine elyaf koyuyoruz ki burnumuz daha dolgun dursun diye. Şu minik boşluktan elyafımızı koyalım. Dikmeye devam ediyorum. Evet, burnun dikimi tamamlandı. Minik bir düğüm atıp ipimi yine ayıcığın içerisinde bir yerde kaybediyorum ve kesiyorum. Evet, şimdi kulakların dikimi ve göz kaldı. Kulakları da şu şekilde yanlara, tam tepeye olmayacak, birazcık şöyle yanlarda. Muntazam ve eşit bir şekilde.
Kulak dikimini tamamladık. Minik bir düğüm atıyoruz. İpi içeride kaybedeceğiz. Ee, diğer kulakta da aynı şekilde ama ipini biraz uzun bırakıp şu zincir kısmını yapıyoruz. Eğer siz öyle yapmıyorsanız ipi uzun bırakmanıza da gerek yok. Ee, anahtarlıklardan kullanabilirsiniz. Şimdi ben onun için ipimi birazcık uzun bıraktım. Bunu da dikip zincire geçelim hemen. Diğer kulağımın da dikimini tamamladım. Bu iğnemi içeride kaybetmek yerine düğümümü attım. İçeride kaybetmek yerine şöyle tepe noktadan çıkıyorum. Başladığım yerden. Ve tekrar tığımı alıyorum. Buradan itibaren zincir çekeceğim. on beş on altı zincir ne kadar yeterse ip. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yeterli bu kadar. Şimdi bunu da dikelim. Siz bu zinciri yapmadan da anahtarlıklarla halledebilirsiniz. Magnet olarak kullanacaksanız zaten zincire gerek yok. Bu magnet yaparken elyafı çok doldurmamaya da dikkat ederseniz, çünkü tartıyor, dolapta durmuyor. Ya da asacağınız her nereyse. Evet, zincirimizi tamamladık. İpimizi yine kaybedip keselim. Ben bunda göz yapmamıştım ama bunda ufak da bir göz yapalım. Şu şekilde.
İki gözümüz de tamam. Girdiğimiz aynı yerden tekrardan çıkıyoruz. Ve buradan düğüm atacağım şimdi. Çok sıktırmadan. Şu minik bir düğüm atıp o içeride kaybolacak. Evet, gözlerimizi daha belirgin hale getirelim şöyle. Tamamdır. Ayıcığımız hazır. İsterseniz bunu fiyonklarla falan süsleyebilirsiniz. Ama ben bu şekilde olsun istedim. Beğendiyseniz destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da abone olursa çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.